Artvin-Erzurum karayolunun sekizinci kilometresinde yaşanan olayda Artvin Barajı'na personel taşımacılığı yapan minibüs, Deriner üç tüneline geldiğinde yamaçtan kopan toprak ve kaya kütlesi aracın üzerine düştü. Hasar alan servis aracının içinde bulunan sekiz yolcudan dördü yaralanırken karayolu trafiğe kapatıldı. Yaşanan olay sonrası kaza anı güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde seyir halinde olan minibüs tam tünele gireceği esnada üzerine yamaçtan kaya parçaları düştü. Ağır hasar alan araç ilerleyemeyince kayalar aracın üzerine düşmeye devam etti.